Herkese merhabalar arkadaşlar. İpekçe İlmekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tatlı eşek sıpasını öreceğiz. Yapımı oldukça kolay. Yeni başlayanlar rahatlıkla örebilirler. Gözlerinde keçi kullandım. Tulumunu mavi yaptım ama şimdi pembeyle öreceğiz. Kız çocukları için de pembeyi kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz kirlendi ve yıprandı. Çocuklarıma örmüştüm bunu. Kusura bakmayın. Bu şekilde kuyruk <laughs> detayı. Hazırsanız malzemelere geçelim. Eşek sıpası için malzemelerimiz: Nako pırlanta gri ipimiz var. Numaraları da paylaşacağım. Peria'nın pembe ipimiz var. Yine Nako pırlantanın beyaz ipimiz. Makasımız 2,5 numara tığ kullandım. İğnemiz ve ilmek belirleyicimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Hazırsanız yapımına başlayalım. Eşeğimizin ayağını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben bir tanesini yapmıştım. Diğerini sizlerle birlikte örelim. Beyaz ipimizle başlıyoruz. Sihirli halka yapacağız. Sihirli halka bilmeyenler için tekrar gösteriyorum. Elimize bir miktar sardık. Orta parmağımıza bir kere doluyoruz. Tığımızı alttan geçiriyoruz. İpimi aldım ve çıkartıyorum. Buraya bir tane sıkıştırma zinciri. Bunu hiçbir zaman saymıyoruz. Şimdi bu ikili tarafa 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 ve 6. İpimizi çekip sıkıştırıyoruz. Buraya bir ilmek belirleyici koyalım. İp kullanmayı daha çok seviyorum. O yüzden ipimden bir miktar keseyim. 6 tane sık iğne yaptık. Sıkıştırdım. Sıra başımız burası. Şimdi 6 tane sık iğnemizi 12'ye çıkartacağız. Bütün ilmeklere çift batacağız. Aynı sık iğnenin içine 2 tane. İlkine batmak zor oluyor. Biraz iğnemle açayım. Size de tavsiye ederim. Hepsine çift batıyoruz. 1 2.
3, 4. <clears throat> Aynı yere 2 tane. Üçüncü çiftimi yapıyorum. 6 oldu. 7, 8, 9, aynı yere 10, 11 ve 12. Sıra başımıza geldim. Şimdi ilmek belirleyici bir üst sıraya koyuyorum. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Bir tek, ikincisine çift yapıyoruz. Bir tane tek, ikincisine çift. Bu sıramızı bir tek bir çift yaparak tamamlayalım. Bir tek, bir çift. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada ilmek sayımız 18. Bu sıramızda 2 tek bir çift yapacağız. 2 tek bir çift. 2 tane tek yaptım. Üçüncüsüne çift. 1, 2 ve çift. Bu sıramızda 2 tek bir çift yaparak tamamlayalım. 2 tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. İlmek sayımız 24. Bu sıramızda blue olarak öreceğiz. Yani ön taraftakini değil, iç taraftakini. Şöyle göstereyim. Ortasından arkadaki ilmeği alıyorum. Bütün ilmeklere bu şekilde yapacağız. Arkadaki ilmeği alarak 24 ilmeğimi örüyorum. Blue olarak arkadaki ilmekten. Terimleri paylaşmıştım. Diğer videolarımda görebilirsiniz. Bu sıramızı tamamlayalım blue yaparak. Blue yaparak 24 ilmeğimi ördüm arkadan. Şimdi üst sıraya geçiyorum. 2 sıra boyunca bütün ilmeklere tek sık iğne yapıyorum. Hepsine tek batıyorum. Hiç artırma yapmadan 2 sıra örelim.
İki sıra boyunca hepsine tek sık iğne yaparak ördüm. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Burası 8. sıramız. Bu sıramızda 2 tek bir eksilt yapacağız. 2 tane tek, bir tane eksiltme. 2 ön lobları alıp ikisini birlikte çıkartıyorum. 2 tane tek, bir tane eksilt. Bu sıramızı 2 tek bir eksilt yaparak tamamlayalım. 2 tek bir eksilt yaparak sıra sonuma geldim. 18 ilmeğimiz var. Şimdi bu sıramızda renk geçişi yapacağız. Gri ipimize geçeceğiz. İlmeğime batıyorum. Beyaz ipimi aldım. Gri ipimle çıkartacağım. İplerimizi çekelim. Örmeye devam ediyoruz. Arkadan biraz beyaz ipi yürütelim. Bu sıramızı gri ipimizle hepsine tek yaparak tamamlayalım. Hepsine tek sık iğne. Sıra sonuna kadar düz örelim. Gri ipimizle sıra sonuna kadar geldim. Hepsine tek sık iğne yaparak. Şimdi 10. sıraya geçiyoruz. 10 ve 25. sıralar arası hepsine tek sık iğne örüyoruz. 15 sıra örüyoruz arkadaşlar. Hepsine tek sık iğne yaparak 15 sıra örelim. Bu arada isterseniz içine kapak koyabilirsiniz. Daha düzgün durmaz için ayakları. Ben de beyaz kapak yoktu, koyamadım. Renkler de gözükebilir. Kalın tığ ile yaptığımız için deliklerden gözükebiliyor. Beyaz kapak varsa koyabilirsiniz. Yoksa elyaf dolduralım içine. 15 sırayı örerken elyaf koymayı ihmal etmeyelim. Ördükçe koyalım içine. Sıkı bir şekilde dolduralım. 15 sıra örüp geliyorum arkadaşlar.
15 sıra boyunca 18 ilmeğimizi ördüm arkadaşlar. Şimdi ilmek belirleyicimi bir üst sıraya alıyorum. Bu sırada bir tek bir eksilt yapacağız. Bir tek bir eksilt. Bir tek bir eksilt. 26. sıramız burası. Sıra sonumuza kadar bir tek bir eksilt yapalım. Bir tek bir eksilt yaparak sıra sonuma geldim. İlmek belirleyicimi de çıkarttım. Şimdi karşılıklı olarak birleştireceğiz. 12 ilmeğimiz var. 6 tane sık iğne ile karşılıklı olarak birleştireceğiz. 2 4 5 ve 6. İpimizi uzun kesip bırakıp kesiyoruz. Ayaklarımızın yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi blue olarak örmüştük. Flu olarak da buraya ilmek kaydıracağız arkadaşlar. Arka ilmekten örmüştük. Flu olarak da ilmek kaydırarak bir sıra gideceğiz. İlk ilmeğimize batıyorum. Bir tane zincir yaparak sıkıştırdım. Bütün ilmeklere ilmek kaydırıyorum. Bu şekilde. Yanındakine batıyorum. Alıyorum, çıkartıyorum. Yanındakine alıyorum, çıkartıyorum. Flu olarak da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel oluyor. Bütün ilmekleri atlamayalım. Hepsine ilmek kaydırma yapalım.
Fulya olarak yaptım arkadaşlar. İlmek kaydırarak sıra sonuma geldim. İplerimizi saklayalım. Ayaklarımız bu şekilde arkadaşlar. İkisini tamamladım. Fulya olarak ilmek kaydırdım. Şimdi hazırsanız kollarına geçelim. Eşeğimizin kollarını yapmaya başlıyoruz. Bir tanesini örmüştüm. Diğerini sizinle birlikte örelim. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Beyaz ipimizle. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıyoruz güzelce ipi. İlk baştaki ilmeğimize batıyoruz. Bütün ilmeklere çift yapıyoruz. İlmek belirleyiciyi de koyayım. 2 tane yapmıştım. 3, 4, bütün ilmeklere 2 tane. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10, bir tane kaldı. 11 ve 12. Bütün ilmeklere çift yaptık. Şimdi 3. sıramıza geçiyoruz. Bir tek bir çift yapacağız. Bir tane tek ilmek belirleyici koyalım buraya. İkincisine çift. Bir tek, bir çift. Bu sıramızı bir tek bir çift yaparak sıra sonumuza kadar gelelim.
Bir tek bir çift yaparak sıra sonuma geldim. 18 ilmeğimiz var bu sıramızda. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda blue olarak öreceğiz. Arkadaki ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane ördüm. İlmek belirleyicimi takıyorum. 18 ilmeğimizi blue olarak örelim. Arka lobdan örüyoruz. Blue olarak arka ilmekten tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda hepsine tek sık iğne yapacağız. Bir sıra tek örelim. Sıra sonuma geldim. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sıramızda bir tek bir eksilt yapacağız. Bir tane tek, diğerine eksiltme yapıyorum. Bir tane tek, diğerine eksiltme. Bir tek bir eksiltme yaparak sıra sonumuza kadar gelelim. Bir tek bir eksiltme yaparak sıra sonuma geldim. Bu sıramızda renk değiştireceğiz. Gri ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimle alıyorum. Gri ipimle çıkartacağım. Arkadan beyaz ipimizi de sıkıştıralım. Gri ipimizle çektik. Hepsine tek sık iğne yaparak sıramızı tamamlayalım. Beyaz ipimizi arkadan biraz yürütüp keselim. Beyaz ipi kesiyorum. Bu sıramızda hepsine tek sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuma geldim. Şimdi 8. sıraya geçiyoruz. 8 ve 19. sıralar arası 16 sıra hepsine tek sık iğne yaparak örüyoruz arkadaşlar. Hiç artırma eksiltme yapmadan 16 sıra örüyoruz.
16 sıra örüp geliyorum arkadaşlar. 16 sıra boyunca hepsini tek sık iğne yaparak tamamladım. Şimdi karşılıklı olarak birleştireceğiz. 12 ilmeğimiz var. 6 tane sık iğne ile karşılıklı olarak birleştireceğiz. 2 3 4 5, şurayı da alayım. 6. İpimi bir tane zincir yapalım. İpi uzun bırakıp keselim. Bu şekilde. Ayaklarda yaptığımız gibi yine flo kısmına ilmek kaydırarak devam edelim. Başlangıç yerinden bir tane zincir yaparak sıkıştırıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. İlmek kaydırıyorum. Diğerine geçip ilmek kaydırıyorum. Atlamadan yapalım. Bu şekilde burayı tamamlıyorum. İlmek kaydırarak tamamladım arkadaşlar. Kollarımız bu şekilde. Bu bölümde ayaklarını ve kollarını yaptık. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sıkılmanızı istemem. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.